Değerli izleyiciler, yayınıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Hud suresinin kırkıncı ayet-i kerimesinden bahsetmeye çalışacağım. Cenab-ı Hak bu ayet-i kerimede Nuh Aleyhisselam'ın kavmine helak geleceği zaman, tufan kopacağı zaman canlılardan e, bir çift olarak almasını istiyor. Erkekli bir dişili olarak almasını istiyor. Bunu niçin yaptığını, niçin çift olarak almasını istediğinin sebebini Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak belirtmiyor. Sadece bu şekilde almasını istiyor. Acaba Cenab-ı Hak niçin böyle istedi? Tek değil de eşli olarak, erkekli dişili olarak gemiye hayvanlardan yüklemesini istedi. Burada hayvan haklarına önemli bir vurgu olduğunu düşünüyorum. Nasıl insanlar yalnızlıktan hoşlanmazlar, yalnızlık bir takım sorunlara sebep olur. Hayvanların da eşe, eşli yaşamaya ihtiyaçları olduğunu ve onları da yalnız bırakmamamız gerektiğini anlıyorum. Bu dersi çıkarıyorum. Yani İslam bize bu ayet-i kerimede aslında hayvan haklarından bahsediyor ve onları, hani onlara bırakın eziyet etmeyi, onları yalnız bırakmayı bile doğru bulmuyor. Bu kuşu bize hediye olarak getirdiler. Ben cinsiyetini bilmiyorum ama kuşçuya götüreceğim. Cinsiyetine baksın. Karşıt cinsinden de bir tane versin. Yalnız bırakmayalım. E, ayet-i kerimeden bunu çıkarıyoruz. Şimdi daha önce bu kuşun kendi sesinin kaydını yapmıştım. O ses kaydını açtığımızda kuşun verdiği tepkiye bakacağız. Az önce açtığım için kuş hareketlendi. Ee, yoksa kafesin içerisinde sakin sakin duruyordu. Ama kuş sesini duyunca e, verdiği tepkileri size göstermek istiyorum. Cenab-ı Hak e, benim kanaatime göre kendisi sebep belirtmiş çünkü ayet-i kerimede ben sadece bunu çıkarıyorum. E, hayvanları da e, alıkoyduğumuz zaman veya beslediğimiz zaman, tuttuğumuz zaman muhakkak e, tek tutmamamızı, çiftli olarak bulundurmamızı bizden istiyor. Bize bunu e, bu ayet-i kerimede hatırlatıyor e, diye düşünüyorum. Açıyorum şimdiki kuşun kendi ses kaydını. Bakalım ne yapacak. Bakın şimdi şuraya koyuyorum. Bakın daha uçtu bile yani. O sesin sahibine gitmek istiyor, onu bulmak istiyor.
Evet, Kur'an-ı Kerim sadece insanın hayatını, insanın insanlarla olan ilişkilerini düzenlemiyor. Hayvan haklarından da bahsediyor. Bakın o sesin sahibini bulmak istiyor. Evet, o zaman buradan bütün insanlara çağrıda bulunalım. Hayvanlara fiziki eziyet etmediğimiz gibi psikolojik eziyet de etmeyelim. Onları yalnız bırakmayalım.